Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüsle ilgili olarak bizler bu ekranda defalarca anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Aman kendinize dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin diyoruz. Bakın şimdi ahmaklık desem ahmaklık değil. Yani e, cahillik desem cahillik de değil. Ekranlarınıza bir görüntü getireceğim. Burası Avustralya Sydney'deki ünlü bir Bronte plajı. Bu plajda insanlar yeni yılı kutlamak üzere bir parti veriyorlar ve bir araya geliyorlar. iki yüzden fazla kişi müzik eşliğinde, alkolle, sosyal mesafe falan hak getire hiçbiri yok. Dans ediyorlar, oynuyorlar, eğleniyorlar, zıplıyorlar vesaire. Şimdi Avustralya'ya baktığımızda koronavirüsle ilgili en çok mücadeleyi veren ülkelerden bir tanesinin Avustralya olmasına rağmen bu tablo inanılır gibi değil. Avustralya gibi ekonomik ve kültürel olarak üst seviyede olan bir ülkede ortaya çıkan bu tablo gerçekten insanların ne kadar acınacak halde olduğunu gösteriyor bize. Düşünebiliyor musunuz ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Korona partisi bunlar. Yeni yıl partisi falan değil. Korona partisi. Almışlar alkolü, uçuyorlar. Bu partiye katılanların herhalde yüzde ellisi bir hafta sonra korona olacak. Bir kişi olsa yeter zaten onların arasında. İki tur atsa, iki zıplasa bitti. Bu kadar insan yani ahmak olamaz. Bile bile korona olmaya gitmişler. Biliyorsunuz Güney Yarımküre'de Avustralya şu anda orada yaz. Yaz olduğu için gevşetiyorlar. Yazın bizde de biliyorsunuz e, gevşetilmişti. İnsanlar rahatlamıştı ama hata yaptığımızı şimdi anlıyoruz. Avustralya gibi okuyanın çok olduğu, iletişimin güçlü olduğu bir ülkede böylesine bizlerden ders almayıp şu anki bu ekranda gördüğünüz, arkamda gördüğünüz bu tablo gerçekten onların iki üç ay sonra ne hale bizden daha beter olacaklarının bir göstergesi. Çünkü virüs mutasyona uğradı. yüzde yetmiş oranında yayılım hızını arttırdı. Akıl alır gibi değil. Yani üç tane bira içecekler, iki dans edecekler diye bile bile kendilerini ateşin içerisine atıyorlar. Bu tarz insanlar her yerde var. Bakın Almanya'da geçtiğimiz günlerde İsviçre sınırında bir yerde bir kapalı otoparkta insanlar parti verdiler. Polis baskın düzenledi. yüz on kişiyi aldı. İçlerinde on yedi tane de Türk vardı.
Korona partisi düzenliyorlar. Alkol falan zaten su gibi. Sosyal mesafeydi, oydu buydu zaten. Yani e, bu kadar kişinin bir araya gelmesi zaten yasak. Bir de hangi cesaret anlamıyorum ben ya. Yani hangi cesaretle yapıyorsun? İlla polis gelecek, duyacak, bir kişi polise telefon açacak. Ya bu herhalde cahil cesareti desem yine değil ama herhalde bana bir şey olmaz psikolojisi. İlginç, gerçekten çok ilginç. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Avrupa'da aşılama başladı. Şimdi aşılamanın başlamasıyla beraber kafamızdaki soru işaretleri de arttı. Aşı ülkelerde zorunlu değil. Ama öyle şeyler yapacaklar ki aşıyı yaptırmaya mecbur kalacağız. Mecburuz. Mesela havayolu şirketleri şu anda hazırlık yapıyorlar. Aşı yaptırmayanları uçağa almayacaklar. Ve diyecek ki ister bin ister binme. Aşı olmadan, ben aşı kartını görmeden, aşı kartı değil aslında dijital çipleme dediğimiz olaya geleceğim biraz sonra. Onu görmeden ben seni uçuramam diyecek. Örneğin Türkiye'ye gideceksiniz. Lufthansa'yı kullanacaksın ya da Türk Hava Yolları'nı ya da başka bir hava yolunu, Sun Express'i kullanacaksın. Sana diyecekler ki biz aşı olmayanı uçurmuyoruz. Ne yapacaksın? Yürüyerek mi gideceksin? Ya da arabaya binip üç günde mi gideceksin? Yok. Mecbur aşıyı yapacaksın. Mesela bunun dışında restoranlar aşısı olmayanı içeriye almayacak. Bakın gidişat bu yönde. Şimdi H E S kodu var biliyorsunuz e, pek çok ülkede, yani kişisel e, kodlar, hasta olmadığınızı gören Türkiye'de var mesela. H E S kodu, Hayat Eve Sığar kodu aslında onun açılımı. O kod varsa sizi alıyorlar, yoksa almıyorlar alışveriş merkezleri ve daha pek çok yere. Eğer ailenizden biri koronaya yakalandıysa ve karantina süresindeyseniz sizi almıyorlar. Yani illa sizin hastalanmanız gerekmiyor. Şimdi havayolu şirketleri, restoranlar, hastaneler, insanların yoğun olarak kullanmış olduğu yerler yarın öbürsü gün size diyecek ki eğer aşı yaptırmadıysan buraya giremezsin diyecek. Şimdi zorunlu değil ama mecbur bırakacaklar sizi. Bakın pek çok havayolunda şu anda bununla ilgili çalışmalar başladı. Kafeler, barlar, restoranlar. Bakın değerli izleyicilerimiz, Avustralya'nın en büyük havayolu şirketi Qantas uçağa binecek yolculardan bağışıklık pasaportu istemeyi gündeme getiriyor. Bağışıklık pasaportu dediğimiz şu. İşte çip. Çip bu.
Sizin bütün bilgileriniz görülecek. İlla deri altına çip yerleştirmek gerekmiyor. Pasaportunuzda sağlığınızla ilgili bütün verilerin olması gerekiyor. Yoksa seni uçağa almıyorum diyecek. Gittiğiniz her ülkede bu bilgilerinizi, kişisel bilgilerinizi alacak. Nereye giderseniz gidin. Aşı zorunlu değil ama hayatın içinde bir zorunluluk olacak. Bunun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde United Airlines, JetBlue ve Lufthansa'nın da içinde yer aldığı Commons Pass adlı sağlık pasaportu uygulaması önümüzdeki günlerde devreye girecek. Bakın Lufthansa'da, Almanya olduğu için söylüyorum. Çok sayıda vatandaşımız kullandığı için bu havayolunu söylüyorum. Önümüzdeki günlerde sağlık pasaportu uygulamasına geçiliyor. Eğer siz aşı yaptırmazsanız diyecek ki kusura bakma uçağı almıyorum diyecek. Yani o kadar yeni bir dünya düzenine göz göre göre geçiyoruz ki hala bazı insanlar yok ya o kadar olamaz diyorlar. Arkadaş işte al sana yeni dünya düzeni. Net bir şekilde anlaşılıyor bu. Aynı şekilde Türkiye'de de bu uygulamaya geçilecek. Bakın bir havayolu başlatırsa zaten hepsi başlatacak. Önümüzdeki günlerde başlıyor zaten. Lufthansa'da havaalanına gidip Lufthansa kontuarına gittiğinizde size diyecekler ki verin bakalım sizin dijital bu sağlık pasaportunuzu. Common Pass. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, anlatmış olduğum konuyla ilgili bir açıklama var. Değerli izleyicilerimiz, Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I E T A sağlık bilgilerinin güvenli bir ortamda saklanıp paylaşılmasıyla uluslararası havayolu taşımacılığının yeniden eski günlerine dönmesini planlıyor. Bütün havayollarının bağlı olduğu kurum bu. Ülkelerin taleplerine göre P C R testleri, aşı bilgileri gibi tüm bilgiler içerisine yüklenecek. Dört aşamada yapılacak bu uygulamaya göre önce sağlık bilgileri olacak. Ardından seyahat destinasyonu, nereye gideceğiniz yani gidilecek bu lokasyon, yetkili laboratuvar ve test merkezinin sonuçları, aşı bilgileriyle kişisel sağlık bilgilerinin yer alması planlanıyor bu pasaportların içerisinde. Fransa aşı olmayanların toplu taşıma araçlarını kullanmaması konusunda da hazırlık yapıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, tablo bu. Yani yeni dünya düzeni başladı, başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun.